Birincisi tabii ki ayna arkadaşlar. Ayna gerçekten çok önemli bir ihtiyaç. Ben böyle çift taraflı bir ayna kullanıyorum. Bir tarafı daha yakından gösteriyor, bir tarafı daha uzaktan gösteriyor. Özellikle başörtümüzün bozulduğu durumlarda, ya bozulabilir gün içinde çünkü çok hareket edebiliyoruz. Oradan oraya koşturabiliyoruz. Okula gidiyoruz, işe gidiyoruz, bir sürü şey yapıyoruz. Önü bozulabilir. Sürekli bir arkadaşımıza sormaktansa özellikle de yalnızsak ayna kullanmak gerçekten çok iyi oluyor. Önümüz bozulduysa hemen düzeltebiliyoruz, bakabiliyoruz. Gerçekten büyük bir kurtarıcı ayna. İkincisi iğne. İğne kesinlikle ama kesinlikle olmazsa olmaz. Çünkü mesela abdest alacaksınız gün içinde, dışarıdasınız, işte ya da herhangi bir yerdesiniz. Başörtünüzü açtınız abdest almak için, iğneleri de köşeye bir yere bıraktınız. Arkanızı bir dönüyorsunuz, iğne yok. Hangimizin başına gelmedi ki? İğnemiz kaybolabilir ya da düşebilir. Başörtümüzü düzeltmemiz gereken, yani abdest almak için sadece değil, düzeltmek istiyoruz. Açtık ve iğneyi koyduk, kayboldu. O durumlarda kesinlikle yanınızda toplu iğne bulundurmak durumundasınız. O yüzden ben şöyle küçük bir toplu iğne kabı göstereyim size. Şöyle bir şey kullanıyorum. İçinde de böyle birkaç renkten oluşan ama genelde beyaz ya da metal tonlarda tercih ediyorum ki her şeye uysun. Şöyle iğnelerim var. Gerçekten büyük bir hayat kurtarıcı bu. Tel toka. Biz kapalıyız. Tel tokaya ihtiyacımız olmaz. Saçımız gözükmüyor diye düşünebilirsiniz. Ama eğer saçınız kısaysa topuzunuzu yaptığınız zaman arkanızdan her an saçlarınız çıkabiliyor. Ben bu durumlarla şahsen çok karşılaştım. O yüzden yanınızda her zaman bir toplu iğne bulunması gerekir. Hemen saçınız çıkarsa arkada şunu şu şekilde pıt diye takarsınız ve sorun çözülmüş olur. O yüzden ben yanımda birkaç tane toplu iğne mutlaka bulunduruyorum acil durumlar için. Ve ıslak mendil. Eğer siz de benim gibi açık renk şal ya da eşarp tercih ettiyseniz, ki ben bugün Mirach Textile'in bu krem rengi beyaz tonlarında şalını tercih ettim. Makyajınızı dışarıda yapacaksanız eğer her an makyajınız şalınıza ya da eşarbınıza bulaşabilir. Bu durumda da alkolsüz ıslak mendille müdahale etmeniz olumlu sonuçlar doğuracaktır. O yüzden ben mutlaka çantamda alkolsüz ıslak mendil taşıyorum. Beşinci ve son olarak çengelli iğne arkadaşlar. İğnenin yetersiz kaldığı durumlarda hemen çengelli iğneme başvuruyorum. Şöyle sebeplerle. Gömlek kullanıyorsanız düğmesi koptuğu zaman iğne yetersiz kalıyor. Çengelli iğneyi kullanabilirsiniz. En iyi örneklerden bir tanesi bu olur. Onun dışında her zaman iğne yeterli olmuyor. Çünkü iğne bir taraftan çıkma ihtimali oluyor. Yakanızı kapatmak için daha garanticiyseniz eğer çengelli iğneyi ben mutlaka tavsiye ederim. Açık bir şey giymiş olabilirsiniz. Yakanızı kapatmak istiyor olabilirsiniz. Ya da herhangi bir sökük oluştu, yırtık oluştu. Acil müdahale etmeniz O yüzden çengelli iğneyi mutlaka yanınızda taşıyın. Sabit bir şekilde orayı tutacaktır. Ben bunu çantama mutlaka koyuyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Başörtülü hanımların çantasında bulunması gereken 5 şey bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Mirach Textile'i Instagram hesabından ve internet sitesinden takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.